Dua ediyorum. Buraya sebep olana da, bizi teşvik edene de gerçekten.
Biz burayı TKDK'dan 2016 yılında yapmıştık. %60 hibe olarak. 2017 yılında hayvanlarımızı getirdik. Bu sene 3. yılımız. Memnunuz. Gayet işletmemiz de düzgün bir şekilde sürdürülebiliyor. Kendi arazilerimizden %60-70 gibi ürünleri çıkartıyoruz. O şekilde çalışmalarımız sürüyor. Buraya 90 hayvanla başladık. Şu an 200 hayvanımız var ve yılda da 70-80 hayvan satıyoruz. Her yıl bir 80 filan hayvan satıyoruz.
Abi peki yıllık kazancınız ne kadar bu iş?
Yıllık kazancımız ortalama bir 500-600 bin lira oluyor.
Peki nereden aklınıza geldi bu iş abi? Böyle
Bu iş bizim baba mesleğimiz. Daha önce köyde yapıyorduk biz bu işi. Ama baktık burada daha teşkilatlı. Bütün tarım teknolojilerden yararlanabiliyoruz burada. Daha az işçiyle daha çok iş yapabiliyoruz. Normalde bir kişi 20 hayvana bakabilir ama burada 70-80 hayvana. Burada mesela 200 hayvan varsa burayı 3 kişiyle biz döndürebiliyoruz.
Peki ne kadarlık bir tesis burası? Ne kadar bütçeyle yaptınız burayı?
2 milyon 300 bin filandı o zamanki bütçeye göre. Biz burada 1 milyon 700 filan TKDK'dan hibe almıştık.
%60 hibe almıştık. Tabii bu işi gerçek sahipleri ise onlara her zaman tavsiye ediyorum. Ama bu işi dört dörtlük yapmaları lazım. Dışarıdan gelmeyle bu iş olmuyor. Kendi biz normalde aile işletmesi olarak yapıyoruz.
Büyükbaş yavrusu kendi bir
Tamamen 248 projede.
Şu an?
Şu an 200'ün üzerindeyiz. Avrupa'nın birçoğu bölgesinde böyle işletmeler yok. Bu kadar modern, kaliteli. Bu gerçekten Avrupa'da yok şu an bizim Türkiye'de olan işletmeler.
Yoksa olmaz mı dediler? Ne dediler?
Valla pek olmaz diyen de olmadı. Biz de bu işi azminle uğraştık. Bütün elimden gelen her şeyi. 90 filan sağılır hayvanımız oluyor. Günlük 1.902 ton süt veriyoruz.
Kazancınız ne kadar oluyor peki?
Kazancımız da ayda 100 bin liranın üzerinde süt parası alıyoruz ve bu işletmede kendi kendini döndürebiliyor. Süt parasıyla döndürebiliyoruz.
Abi
Bir 600-700 bin lira gibi bir rakam çıkartabiliyoruz. Allah'a şükürler olsun.
Yani kaç yılda tesisinizi harcadığınız parayı tekrar dönüşünü aldınız?
Biz Bir 4-5 yılda çıkartabiliyoruz.
Eyvallah.
Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Avrupa Birliği'nin ve Türkiye'nin eş finansmanıyla birlikte özellikle hayvancılık alanında tıbbi aromatik bitki, süt işleme tesisleri gibi birçok alanda destek veriyor. Bugün içinde yer almış olduğumuz işletme bir süt işletmesi. 90 başlık bir işletme fakat danası düvesiyle birlikte yaklaşık 200'ü geçen bir hayvan barınağı, hayvan kapasitesi olan bir işletme. Allah şükürler olsun ki burası da tam kapasitede çalışan, verdiğimiz hibenin karşılığını gördüğümüz işletmelerden bir tanesi. TKDK Sivas İl Koordinatörlüğü olarak biz şu ana kadar Sivas'ta 400 milyon TL'nin üstünde bir yatırım yaptırdık. 200 milyon TL'nin üstünde de hibe ödedik ilimize. Diğer taraftan 900'e yakın projemiz var. Bu 900'e yakın projemizde şu an 2000'in üzerinde de istihdam sağladık. Bunlar hamdolsun şu an ülkeye katma değer katıyor. Şu an 2020 yılı içerisinde yaklaşık 40 milyon liralık yine bir yatırımımız oluyor. 20 milyon üstünde yine bir hibe vereceğiz Allah'ın izniyle.